Sevgili izleyenler, şimdi sırada B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya'nın dün akşamki ölümlü kazanın sorumlusu benim başlıklı köşe yazısını sesli ve görsel efektlerle ekranlarınıza getiriyoruz. İyi seyirler dileriz.
Dün akşamki ölümlü kazanın sorumlusu benim. Dün gece B R T V'nin internet sitesinde Cipin çarptığı kadın hayatını kaybetti başlıklı bir haber vardı. Haberi okuduğumda ölümlü trafik kazasının Karabük İl Emniyet Müdürlüğü'nün alt kısmındaki Balıklar Kayası kavşağında olduğunu görünce birkaç gündür aklımda olan ama hep bugün yazarım, yarın yazarım diye ertelediğim yazıyı yazmadığım için kendimde büyük bir sorumluluk duygusu hissettim. Aslında aralarında gazeteci arkadaşların da olduğu birkaç kişiye olayı son birkaç gündür papağan gibi anlatıp duruyordum. Gecikmeli de olsa yazayım. Gerçi yazınca üç beş duyarlı kişi okuyacak. Ya öyle mi? Çok üzücü vesaire cinsinden ya bizi arayacaklar ya da sosyal medyada yorum yapacaklar. Olay unutulacak, gidecek. Karabük'te son yıllarda zaten yazdıklarımıza karşı bir kamuoyu açıklaması geleneği çoktan bitti. Biz yine de yazalım. Tarih on sekiz Mart iki bin yirmi iki, saat yirmi kırk iki. Yer dün akşam ölümlü kazanın meydana geldiği Balıklar Kayası kavşağı. B R T V'den Tunakan Yıldırım ve Yasin Aldemir ile birlikte çıktık. Dün akşam ölümlü kazanın meydana geldiği ve elli dört yaşındaki Fatma Kılınç adlı kardeşimizin hayatını kaybettiği kavşağa geldiğimizde kırmızı ışık yandı ve durduk. Muhtemelen üniversite öğrencisi iki kız evladımız yayalar için yeşil ışık yanınca karşıya geçmek için bizim önümüzden geçtiler. Büyük bir çığlıkla kendilerini tekrar bizden tarafa attılar. Yayalar için yeşil ışığın, araçlar için kırmızı ışığın yandığı bir esnada bizim sağ tarafımızdan bir araç en az yüz yüz yirmi kilometre süratle füze gibi geçti. İki kızımız büyük bir mucize eseri kırmızı ışıkta geçen o aracın altında kalmaktan son anda kurtuldular. Yasin ve Tunakan'a durumu yüz on ikiyi bildirelim. Vatandaşlık görevimizi yapalım çocuklar dedim. yüz on ikiyi aramak yerine gazetecilik ilişkilerimizi de kullanarak en yetkili yöneticiye önce konuyu telefonla bildirdim. Yaşadığımızı anlattım. İki üniversite öğrencisi evladımızın şu anda o aracın altında kalıp ezilebileceklerini dile getirdim. Mobese kameralarından saat yirmi kırk ikide yaşanan bu olayın açık ve net olarak görülebileceğini anlattım. Ayrıca mesaj olarak telefonda konuştuğumuz üst düzey kamu görevlisine yazılı olarak aracın plakasını alamadığımız için aracın rengini ve markasını ilettim. Ertesi gün yani on dokuz Mart iki bin yirmi iki günü saat on bir elli birde Aynı üst düzey kamu görevlisine bir akşam önce yaşadığım ve kırmızı ışıkta iki kız evladımızı ezecek olan araç ile ilgili görüntülere ulaşılıp ulaşılmadığını yine mesaj olarak yazdım. Üst düzey kamu görevlisi bir dakika sonra yani saat on bir elli ikide konu ile ilgili muhatabına gönderdiğini, geri dönüş olmadığını yazdı. Son günlerde aklım hep bu konudaydı. En az onlarca dostuma, misafirime bu konuyu anlattım. Olayın birinci ayında yani on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi günü yazarım diye düşündüm. Fakat bir gün önce aynı kavşakta bir canımızı kaybettik. Başlığı işte bu yüzden dün akşamki ölümlü kazanın sorumlusu benim şeklinde attım. İlgi çeksin, yeni canlar gitmesin diye öyle yazdım. Peki ben aklımda olan bir yazıyı yazmadım diye üzülürken kendilerine iki kız evladımız kırmızı ışıkta geçen bir aracın altında az daha kalıyordu. Mobese kameralarından olay aydınlığa kavuşabilir diye bilgi verdiğimiz kamu görevlileri acaba hiç üzüntü duymadılar mı? Peki ne olmalıydı? on sekiz Mart akşamı saat yirmi kırk ikide tanık olduğumuz olayı biz vatandaşlık görevimizi yaparak en üst düzeyde hem telefon ile konuşarak hem de telefon mesajı ile bildirdik. Hatta bir gün sonra merak edip tekrar sorma ihtiyacı hissettik. Keşke böylesine can güvenliğini ilgilendiren ve bizzat iki muhabir arkadaşımız ile birlikte yaşadığımız olaya duyarlı yaklaşılabilseydi. Yazık. Çok yazık hem de. Çok üzücü. Biz bu şehirde çok uzun yıllardır kamu görevi bilinciyle gazetecilik yapıyoruz. Karabük'ün ilçe olduğu dönemlerde de, il olduğu dönemlerde de birlikte kamu görevi yaptığımız kaymakamlar, ilçe emniyet müdürleri, valiler, il emniyet müdürleri ve diğer kamu görevlileri ile bu kentte her şey iyi olsun düşüncesiyle hareket ettik. Kamu görevlisi bir televizyon yöneticisi olarak bizi yirmi dört saat esasına göre her zaman arayabildi. Biz de aynı şekilde kamu görevlilerini kamu ile ilgili bir sorun varsa her zaman arayabildik. Ancak son zamanlarda yaşadığımız bu ve benzeri kopukluklar bizi üzüyor. Bizi üzdüğü gibi şehirde bir ahenksizlik yaşanmasına neden oluyor. İhmaller oluyor, ölümler meydana geliyor. Dün akşam yaşanan ölümlü kaza işte bizi kentimizdeki yaşanan bu ruhsuzluk, duyarsızlık bağlamında da derinden yaraladı. elli dört yaşında Hakk'ın rahmetine kavuşan Fatma kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Umarım daha fazla Fatmalar, Zeynepler, Aliler, Ahmetler gitmeden can güvenliğini ilgilendiren her konuda tedbirler alınır. Nokta.